Üç saniyen var. Konuş. Seni kim gönderdi?
Senin gibi bir velet tarafından alt edileceğim hiç aklıma gelmezdi.
İki.
Ben sadece bir aracıyım. Bay Jingze'nin yarım bıraktığı işi yapıyorum. <laughs> Beni yensen de boşuna. Tek başına bu kadını ve gökyüzü ilacını koruyabileceğini mi sanıyorsun sen? <laughs>
Su Hanım, arkanızı dönün. Her şey daha yeni başlıyor Su Hanım. Hani siz çok dayanıklıydınız? Aa, durun! Aa, aa, o aranan suçlu gerçekten de yamanmış.
İyi misin?
<laughs>
Can derdindeyken bile şaka peşindesin.
Merak etme. Seni ve gökyüzü ilacını mutlaka koruyacağım.
Madem beni korudun, bu seferlik affediyorum.
Söyle de ofisi temizlesinler. Ben biraz dışarı çıkacağım.
Ne, ne yapacaksın?
Tabii ki gidip iadeyi ziyarette bulunacağım.
Ne?
Deli köpek bile devreye girdi. Lin Shuang, artık ölü sayılırsın. Tatlım, yakında bana yalvarmanı sağlayacağım. <laughs>
Jingze Bey, gerçekten de yüzsüzmüşsün.
Lin Shuang, bu imkansız. Sen nasıl ölmedin? Olamaz. Sen nasıl ölmedin? Bir dakika. Dışarıda yüzlerce adam ve sıkı güvenlik sistemi varken nasıl içeri girdin sen? Bana bunu söyler misin?
Bunun bir önemi var mı? Sana şunu söylemeye geldim. İster o sözde suçluyu öldür, İster ruhun bile duymadan karşına çıkıp canını almak olsun, benim için hepsi çocuk oyuncağı.
Heh, buna inanacağımı mı sandın? <laughs> Havalara bak. Sen sadece dövüş bilen sıradan bir insan müsveddesisin. Su Holding'i ve Wang Yao'yu almama kimse engel olamaz. Onlar sadece benim oyuncaklarım. Senin gibi birinin yeri sadece çöplüktür. Bana vurmaya cüret mi ediyorsun sen? Ah! Bu ne cüret?
Sen bana küfredebilirsin de ben sana vuramaz mıyım yani?
Bay ailesi Huai şehrinin en büyük üç ailesinden biri. Bana bulaş... Ah!
Senden ricam benimle konuşurken biraz uzakta dur. Ağzın kokuyor.
Seni aşağılık!
Hata yaptım abi. Ne olur affet. Yanlış yaptım. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ah. Pekala. Bai ailesi Li Ye gibi birini kiralayacak güce sahip değil. Konuş bakalım. Arkanızda kim var?
Ben... Ben ölmek istemiyorum.
Bir düşüneyim. Huai şehrinde Su Holding'e dokunmaya cüret eden ancak üç aile olabilir değil mi? Siz, aa, Shani İttifakı ve Du ailesi. Madem konuşmayacaksın, o zaman kendim araştırırım. Seni sağ bırakmamın bir anlamı yok.
Du ailesi. Du ailesiydi. Evet.
Anlat bakalım.
Du ailesi Huai şehrindeki üç büyük ailenin başıdır. Yüzyıllık kadim dövüş mirasına ve büyük güce sahipler. Gökyüzü ilacını istiyorlar. Biz sadece onlara itaat ediyoruz.
Du ailesinde savaşçılar var.
Aile reisi ve muhafızlar hepsi savaşçı. Bu yüzden Du Tingxiao'nun istediği şeyi elde edememesi imkansızdır. Gökyüzü ilacı ve Su Holding dahil. Kimse onu durduramaz. Cüret bile edemezler.
Küçük bir dövüş ailesinin bu devirde böyle zorbalık yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Dünyanın çivisi çıkmış resmen.
Şöyle yapalım. Beni serbest bırak. Bağ ailesini sal. Sonra birbirinizi yeseniz bile umurumda olmaz. Ha?
Gel buraya. Artık sadece üç gün ömrün kaldı. Du Tingchao ile buluşma ayarla. Onunla baş başa görüşeceğim. Ondan sonra seni iyileştiririm.
<laughs> Ting Chao. Ting Chao Beyliğe öldü.
Telefonda anlatma. Yanıma gel.
Emredersiniz. Efendim?
Anlat.
Li Ye'yi Lin Shuang denen adam öldürdü. Ayrıca evimin tüm savunmasını aşıp beni buldu. O adam insan değil. Yoksa halime bak... Ah. Ah.
Beceriksiz. Gökyüzü ilacı benim olacak. Buna kimse engel olamaz.
Ama o çocukta gerçekten iş var. Ayrıca bizzat sizinle görüşmek istediğini söyledi efendim.
<laughs> Dişli biriymiş. Benimle boy ölçüşecek nitelikte olmasa da en azından hamle yapacak cesareti var. Suvan Kiao'ya davetiye gönder. Yarın öğlen on ikide Barış Oteli'nde buluşalım.
Bence akıllı ol.